Ben kalan diğer eşyaları da topladım.
Sağ ol Metin.
Ya Tolga, bu adam eşyalarınıza nasıl el koyar ya? Niye hiçbir şey demiyorsun?
O el koymadı ki. Ben söyledim. Adama bir sürü borcum var. Zaten eşyalar borcun tamamını karşılamıyor bile.
Hadi ya.
Hem bu durumda eşyaları ne yapacağız ki? Senin eve mi dolduracağız?
O da doğru ya, sığmaz ki.
Ya Metin, sana da yük olacağız diye içim hiç rahat değil. Ama ilk fırsatta bir yer bulacağım, merak etme.
Allah Allah. Bir şey diyen mi var? Ben de benim fakirhane şenlenecek diye seviniyorum burada. <laughs> Hah, Eda da geldi işte.
Yo, gelemez o da. Merhaba. Merak etmeyin, bugün çıkıyoruz evden. Valizleri topluyorduk.
Aa, niye topluyorsun? Borcun ödendi ya, istediğin kadar kalabilirsin. Ama kirayı arttıracağım ona göre.
Bir dakika. Ödendi mi? Kim ödedi?
Bir akrabammış öyle dedi. Senin haberin yok muydu?
Evet şey, bugün ödeyeceğini bilmiyordum da. Ama biz yine de çıkacağız.
Acele etmenize gerek yok. Bu ayınkini de ödedi senin akraban. Benim de bir borcum vardı, onu kapattım. Geri veremem şimdi.
Tamam, sorun değil. Acele etmeyiz. İyi günler.
İyi günler, iyi günler oğlum.
Hı hı. Şansa bak ya. Nereden çıktı bu zengin akraba? Kim ki o?
Ya biri işte iyilik yapmış aklınca. Sonra anlatırım.
E ne olacak şimdi? Kalacak mısınız burada?